Şurada uyku tulumu var, onun içine girip duracağım ya.
Hepinizi seviyoruz. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Orkun'un kanalında i butonuna basarak ulaşabilirsiniz. Onunla da bir video çekmiştik, ne zaman yayınlar bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
iki, üç.
Hepinizi seviyoruz. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Kanka azıcık daha güzel şeyler var. Hep merak ettiğim şeyleri.
Bugün gerçekleri öğreneceğiz. Eğer yalan söylerse sevgili jürimizin kararı ile ona pastayı vuracağım. Hazır mısın? En baştan başlıyoruz. Sen N D N G Baturay mısın?
Evet.
Evet, tamam, buna şey gerek yok.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet. Seni kanaldan attığım zaman bana küfür ettin mi?
Hayır.
Evet, jürinin kararı.
Ben doğru diyorum.
Ben de doğru diyorum o zaman.
Tamam, iyi bak, jüri, jüri insaflı çıktı.
Kesinlikle doğruydu.
Hiç video tabletini çaldın mı?
Evet. Doğru.
Bak, pasta yememek için her şeyi yapıyor bak.
Kanka zor sorular sor.
Hayatım ya resmen zengin gibi oldum.
Canım o dilde ne yapacağız bunları? T L'lerle mi altın, altınlarla mı T L alsak? Borsa desen hiç anlamayız. Ya da hepsiyle fon mu alsak? Of. Hani düğünün stresi halaya kadardı?
Hepinizi seviyoruz. Daha fazla video gelsin. Beğenmeyi unutmayın. Orkun'un kanalında i butonuna basarak onunla da bir video çekmiştik, ne zaman bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça Tamam, buna şey gerek yok. <laughs> Çekmiştik ne zaman bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça Tamam, buna şey gerek yok. <laughs> Video tabletini tabletini çaldın mı?
Evet. Evet. Doğru. Doğru.
Pasta yememek için her şeyi yapıyor.
Kanka zor sorular sor.
Hayatım ya resmen, hayatım ya resmen zengin gibi oldum.
Canım o dilde ne yapacağız bunları? T L'lerle mi altın, altınlarla? T L'lerle mi altın, altınlarla mı T L alsak? T L alsak? Borsa desen, Borsa desen hiç anlamayız. Hiç anlamayız. Ya da hepsiyle, ya da hepsiyle fon mu alsak? Of. Hani düğünün stresi halaya kadardı? Hani düğünün stresi halaya kadardı?
Hepinizi seviyoruz. Daha fazla hepinizi seviyoruz. Daha fazla Orkun'un kanalında i butonuna basarak video çekmiştik ne zaman bilmiyorum. Kendinize video çekmiştik ne zaman bilmiyorum.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça Hoşça Tamam, buna şey gerek yok.
Hoşçakalın. Bay bay.